Alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten münezzehtir. Kuşkusuz kesin dönüş onadır. Rabbimiz görünen de görünmeyen de bilendir. Sen artık azim Rabbinin ismini tesbih et. Güzel kardeşim Ali Muhammed tesbihi sordu. Ee, ve bunun üzerinde inşallah biraz sohbet ettik Rabbimizin lütfuyla, ihsanıyla. Bunu e, sizinle de paylaşalım elbette. İnşallah bu e, e, çok hayati, hayatımızın e, eğer ki doğru bir şekilde hayatımıza tesbih almadıysak ki bu öğrenilmeden, e, düşünülmeden, idrak edilmeden alınacak bir şey değil insan için. Diğer canlılar bununla bir bütün halde e, yaratılır ve yaparlar zaten. Şimdi insanın Allah'ı tesbih etmesi demek, takdis e, etmesi demek ne demek? Şimdi biz evvela e, Rabbimiz bize gündüzün ucunda, işte sabah, işte gün, yani Türkçesiyle Allah'ın izniyle söyleyeyim, gündüzün ve gecenin yer değiştirdiği sabah ve akşam vakitlerinde çok büyük ayetlerin olduğu saatler, tanık olduğumuz saatler, onun e, o saatlerde keza gece vaktinde şimdi olduğu gibi biz e, gündüzün belli vaktinde, ortasında Rabbimizi e, hamd ile tesbih, hamd ve övgüyle tesbih edip onu takdis edeceğiz. Bunu yaparken namaz secdelerin ardında da Rabbimiz keza açık ayetiyle bize tesbihi önerir, e, emreder ki biz bunu, şimdi tesbih etmenin maksadı ne? Allah'ı Elhamdülillahi Rabbil Alemin, hamd övgü alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Şimdi biz bunu bütün kalbimizle, adeta kalbimizle bunu dillendireceğiz. Bunu söyledik. Ve esas, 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 esas olay. Esas bizim e, bunu söylememizin, e, Rabbimizi tesbih etmemizin maksadı biz bunu hayatımızı bunu bir bütün hale getirmek. Yani Bir kimse, gafil ve cahil kimsenin tesbihi nedir? Haşa, Allah'ın esmalarını, isimlerini zikreder. Tamam, bu güzeldir ama manasını bilmez. Bir, büyük bir gaflet, büyük bir delalet, büyük bir zulümdür. Manası üzerinde tesbih demek, manası üzerinde düşünmekle bir bütünleşmediği zaman asla tesbih olmaz. Ne dediğini bileceksin. İki, tesbihi yapıyor ki namazı da tesbih de kılması amacıyla asla e, amacını e, gereğince olmadığı şuradan anlaşılıyor. İşte namaz kılıyor, pat Allah'ı unutacak bir şeye dalıyor. Tesbih ediyor, Allah'ı unutacak bir şeye dalıyor. Hayır, biz tesbihi, namazı Rabbimizle bir bütün halde onu e, hamd, övgüyle tesbih edip takdis etme derecesine e, gelmek için bunu gerçekleştirmeliyiz. Daima. Ne demek bu? Bizim her halimizle Allah'ı e, tesbih edecek, takdis edecek bir e, durumumuz var. Yani böyle bir durumun yaşanmadığı bir şey yok. Yani en basit halimizde şu anda Rabbimiz konuşmayı lütfediyor. Bize bu imkanı veriyor. Yani her an zaten sayısız nimet üzere olmasak varlığımız sürmez. Ve biz herhangi bir bir şeye meşgul olurken, bir şey elimize atarken, bir şeyi bir adım atarken, bir söz söylerken, Ya Rabbi sen bunu bana lütfetmezsen benim buna nasıl gücüm yetecek? Bir nimet, bir banyo yaparken, bir güzel bir yemek yerken ya da herhangi bir şey yerken, yani her halükarda, yani bir yere otururken, otururken Allah sana konforu vermezse, imkanı vermezse sen buna nasıl ulaşacaksın? Yani biz daima bu bilinçte ve bu idrakte ve bu söylemde ve bu imanda olacağız. Yani bunu hayatımızı bununla bütünleştireceğiz. Ve sürekli faydalı konulara yönelirken faydasızlardan Allah'a sığınacağız ki tesbih ve namazlarımız, ibadetlerimiz de bizi sürekli faydasızlardan kurtarıp faydalılarda e, yoğunlaştırmak maksadıyladır. Faydalı konularda daha fazla hayatımıza taşımak maksadıyladır. Yani biz bunu, bu iki konuyu gerçekleştirmediğimizde ibadeti de maksadında asla e, maksadına ulaştı, uygun yapmış olmuyoruz. Bir daima yani Allah'ın gücü her şeye yeter. Allah kadirdir. Allah'ım e, sen e, rahmetinle üzerimdeki nimeti tamamla ve ancak başarıyla geçtiğim yerden imtihanlarımı kolaylaştır. Şimdi Esma ile tesbih Rabbimizi takdis ederken bir yandan da dualarımızı bir bütün bütünleştireceğiz bununla. İşte en güzel duanın tam yeri orasıdır. Tam isabetli noktası. Ama bunu bütün benliğimizle, bütün hücrelerimizle, bütün teslimiyetimizle gerçekleştireceğiz. Yani bilmeyenlerin hali gibi ne yaptığını bilmekten uzak bir bilinçsiz ya da söylediğini inanmayan iki yüzler gibi değil, tamamen inançla, bilinçle Allah'ı överek, Allah'ı zaten ya Hamid, Ya Rabbi sen zaten hamd edilmeye layık olansın. Ya Hamid, ben de sana hamd edenlerdenim. Hamd Rabbim, Mevlam Allah'adır. Elhamdülillah. Hamd alemlerin Rabbidir. O da alemlerin Rabbinedir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bunu bütün yüreğinle söyleyip bunu takdis edip, yani takdis etmek onaylamak demek. Yani sen herhangi bir şeyi yani uzanırken Allah'ım sen bana bu koltuğu, bu sağlığı, bu nimeti vermezsen ben nasıl uyuyacağım? Yani en absürt olabilecek, en absürt olabilecek yer mesela insanın ihtiyaçları vardır, lavaboya gider. Allah'ım sen bana bu sağlığı vermezsen, bu imkanı vermezsen ben nasıl bunu yap? Ben nasıl sağlıklı bir şekilde yiyeceğim, içeceğim ve bunu e, so, güzel şey yapmadan ne birçok insanın büyük acılar yaşadığı hal gibi acılar yaşamadan ben buna sahipsem, keza neye sahipsen herhangi bir şekilde sen nefes aldığın sürece, yani her yönüyle imkanlar kısıtlı bir insan düşünün, yine nefes alıyordur. O nefes dahi bir takdis, bir tesbih sebebidir. Bize düşen, yani bu örneği vermemin temeli işte kimileri bundan mahrumdur, kimileri değildir. Maksat buradaki işte mahrum olanlar yapsın, olmayanlar yapmasın değil. Yani en absürt noktada verdim ki Bizim her halimizle Allah'ı tesbih, takdis edecek bir e, vaziyetteyiz. Bunu işte tesbih, Allah'ı sabah ve akşam tesbih edin. Sürekli tesbih edin. Çok tesbih edin de ki maksat bu. Bizim Allah'ı tesbihi hayatımıza sermemiz. Yani sen bir yazı okuyorsun. Allah'ım sen bu gözü vermezsen, Allah'ım sen bu aklı vermezsen ben nasıl bu yazıyı okuyacağım? Nasıl göreceğim? Nasıl düşüneceğim? Allah'ım sen hikmet kapılarını açmazsan ben nasıl hikmet konularını çözeceğim? Ya hakim, Allah'ım sen e, ilmin kapılarını açmazsan Allah'ım ben nasıl ilim öğreneceğim? Ya Alim, Allah'ım sen bana kuvvet vermezsen ben nasıl şu elimi kaldıracağım? Ben nasıl en ufak bir işimi yapacağım? Nasıl adım atacağım? Ya kavi, bütün kuvvetin sahibi sensin. Allah'ım sen azamet sahibisin, her şeyi kuşatansın. Allah'ım sen beni görüyorsun. Allah'ım sen beni görüyorsun. Allah'ım benim şu anda gözümün önünde gördüğümün daha net, daha açık bir şekilde sen beni görüyorsun. Allah'ım kalbimi biliyorsun. Allah'ım bütün inceliklerini nüfuz eden sensin ya Latif. Allah'ım benim isteklerimden haberdarsın, habirsin. Allah'ım hayırlı olanları rahmetinle lütfet. Tam bak Allah'ı tasbih ettin, takdis ettin. Bu arada en güzel, en güzel ödülü al. Yani duayı araya yerleştir. Zira duanız olmazsa Rabbimiz, Rabbiniz size ne diye değer versin ki? Bunu bütün imanla, bütün e, kalbinle, bütün inancınla, teslimiyetinle söylerken bunu maksat tesbihi hayatımıza taşımak. Bak bunu çok iyi öğren.